Merhaba değerli dinleyenler. Bilimsel bulguların Kur'an'daki insana ve evrene ilişkin ayetlerle örtüşmesi, hiç çelişmemesi, Kur'an'ın ilahi vahyin eseri olduğunun açık bir kanıtıdır. İşte buna mükemmel bir kanıt daha. Üstelik çok yeni. iki bin on dokuz yılında açıklanan bir astronomik bulgu. Bu bulgu, kısa adı E S A olan Avrupa Uzay Ajansı ve NASA'nın ortaklaşa bir araştırmasının sonucu. Bu araştırmalarla ilgili linkleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'de yedi gök ifadesi vardır. İlginç bir şekilde seb-a semavat yani yedi gök ifadesi Kur'an'da yedi ayrı ayette yedi kez geçer. Kur'an-ı Kerim'deki ifadelere baktığımızda yedi gök ile kastedilenin günümüzde atmosfer diye adlandırılan sırasıyla troposfer, stratosfer, ozonosfer, mezosfer, termosfer, iyonosfer ve egzosferden oluşan göğün katmanları olduğunu anlıyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Mesela Fussilet Suresi on ikinci ayetinde göğün katmanlarına görevlerinin bildirilmesi ifadesi, günümüzün bulgularıyla da örtüşen atmosfer katmanlarının görevlerini akla getirmektedir. Talak Suresi on ikinci ayetinde yedi göğü yeryüzünden de bir o kadarını yaratan ifadesiyle yer kürenin de katmanlı bir yapıda olduğuna işaret ederek yer küre ve onu çevreleyen atmosfer birlikteliğine vurgu yapılmaktadır. Yine ayetlerde göğü kastederek gözünü çevir bak, bir kusur görebilecek misin? Veya görmez misiniz Allah yedi göğü katman katman nasıl yaratmıştır ifadelerinden de yedi kat göğün gözle görülebilecek bir olgu olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla bu ifadelerin ışığında yedi kat gökle günümüzde atmosfer diye adlandırdığımız yeryüzünü saran gaz tabakasının kastedildiğini rahatça söyleyebiliriz. Doğrusunu elbette Yüce Rabbimiz bilir. Şimdi size E S A ve NASA ortaklaşa araştırmasının iki bin on dokuz yılında açıklanan bulgusuyla ilişkili olan Nuh Suresi on beş ve on altıncı ayetlerini okuyacağım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Görmez misiniz Allah yedi göğü katman katman nasıl yaratmış, onların içinde ayı bir nur kılmıştır. Güneşi ise bir kandil kılmıştır. Ayetteki onların içinde yani katman katman yaratılan yedi göğün içinde ayı bir nur kılmıştır ifadesinden ayın atmosferin katmanları içinde yaratıldığını anlıyoruz. Böyle bir çıkarım üç beş sene öncesine kadar kulağımıza yanlış gibi gelebilirdi. Ama bin dokuz yüz doksan beş yılında Avrupa Uzay Ajansı E S A ve NASA'nın ortaklaşa yürüttüğü bir proje için uzaya fırlatılan SOHO isimli gözlem uydusundan gelen bilgiler, atmosfer hakkında bilinenlere yeni bir boyut kattı.
SOHO gözlem uydusu, güneşin yapısını, aktivitesini, kuyruklu yıldızları gözlemlemek amacıyla uzaya fırlatılmış bir uyduydu. Ancak SOHO uydusundan gelen veriler bir başka önemli bulguya kapı araladı. Uydudan gelen verilerin değerlendirilmesiyle iki bin on dokuz yılında egzosferin en dış katmanı olan jeokoronanın son sınırının altı yüz otuz bin kilometreye kadar uzandığı tespit edildi. Jeokorona, klasik yoğun atmosferin sınırı olan on bin kilometreden başlayıp altı yüz otuz bin kilometreye uzanan bir katman. Güneş rüzgarlarını ve güneşten gelen ultraviyole ışınlarını engelleyen, atmosferin uzaya kaçmasının önüne geçerek atmosferin yoğunluğunun ve bileşiminin korunmasını sağlayan bir tabaka. Atmosferin en dış tabakası olan jeokoronanın altı yüz otuz bin kilometreye uzanması, ayın yörüngesinin dünya atmosferinin son sınırının içinde, hatta neredeyse ortasında kaldığını gösteriyor. Bildiğimiz gibi Ay dünyadan üç yüz seksen dört bin kilometre uzaklıkta. Gerek atmosferin katmanlarının, gerekse de yer kürenin katmanlı bir yapısı olduğunun keşfi çok yenidir. Yaklaşık yüz yıllık bir geçmişi vardır. Ki atmosferin bazı katmanlarına ilişkin keşifler son elli yıl içinde gerçekleşmiştir. bin dört yüz sene öncesine ait bir kitapta yer küreyi çevreleyen göğün katman katman olduğu, hatta ayın da bu katmanların içinde yer aldığı bilgisi, o günün bilgi birikimi göz önüne alındığında ilahi bir dokunuş olmaksızın imkansızdır. Yine yer kürenin katmanlı bir yapısı olduğunun Kur'an'da bildirilmesi de Kur'an'daki ilahi dokunuşun açık başka bir kanıtıdır. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkürler. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.